Merhaba arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Ben Mustafa Orun Çetin ve yeni bir video testiyle daha karşınızdayım. Daha önceki videomuzda H T C U on bir, Sony Xperia X Z Premium, L G G altı ve Samsung Galaxy S sekiz Plus'ı koyup test etmiştik ve bu defa o dörtlü gruptan L G G altıyı çıkarttık aldık ve yerine Apple iPhone yediyi koyduk. iki Ağustos tarihinde yapmış olduğumuz bu çekimde mekanımız gene Beykoz Tema Parkı'ydı ve bize güzel görüntüler sunduğunu düşünüyorum. Dilerim bu videoda işinize yarar. İyi seyirler. Gene sesleri alın diye sizden bu telefonların kamera özelliklerini sayacağım sizlere. Onun dışında da böyle dolaşacağız. Şöyle birazcık buradan bir görüntü vereyim. Işığın az girdiği gölge bir yerdeyim şu anda. Sol üst taraftaki telefonumuz gene H T C U on bir. Sağ üst taraftaki telefonumuz Sony Xperia X Z Premium. Sol alt tarafta iPhone yedi var. Sağ alt tarafta da Samsung Galaxy S sekiz Plus var. Bizler gene Beykoz Tema Parkı'ndayız. Köprünün hemen bitişiğinde köprü manzaralı. Burası güzel bir park. İnsanlar geliyorlar. Dolaşıyorlar. Hem güneşi, hem sakinliği, hem serinliği bir arada görebileceğiniz bir yer. Böyle yürüyelim. Sizler de bu yürümeyle telefonların sahip olduğu optik görüntü sabitleyicileri ve elektronik görüntü sabitleyicisini sağ üst taraftaki Sony Xperia X Z Premium'un görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi şu an güneşli bir yerdeyim. Yine bayrağımız. Güneşe verdikleri tepkiyi bu şekilde görebilirsiniz. Hangisinde ışık sızdırıyor, hangisinde sızdırmıyor. Sol tarafa baktığımız zaman kameraları görüyorsunuz. Güneşli bir gün. O yüzden kameraların aslında bütün performansını görmüş olacaksınız. Işığı güzel alıyorlar. Sol, sol üst taraftaki H T C U on birin sahip olduğu kamera on iki, on iki megapiksellik bir kamera. Diyaframı da f bölü bir nokta yedi. Yani aslında ışığa duyarlılığı fazla, ışığı çok alabilen bir diyaframa sahip. Bu açıdan da avantajlı. Zaten DxOMark testinde de en iyi kamera olarak bir puanlama ile çıktı daha ilk gününde lansmanında. dört K çekim yapabiliyor ve optik görüntü sabitleyicisi var. Sağ üst tarafta Sony Xperia X Z Premium var biliyorsunuz. Onda on dokuz megapiksellik bir kamerası var. yirmi beş milimetrelik bir odak uzan-, uzaklığına sahip. H T C'de bununla ilgili bir bilgi bulamadığım için onu size veremiyorum. Bunda elektronik görüntü sabitleyicisi mevcut. Optik görüntü sabitleyici kullanmamışlar. Böyle bakabilirsiniz.
Sol alt tarafta L G G altı vardı daha öncekinde. Bu sefer iPhone var. iPhone yedi. Onun da on iki megapiksellik bir ana kamerası var. F bölü bir nokta sekiz diyaframa sahip. O I S mevcut. Ve yirmi sekiz milimetrelik bir odak uzaklığı var. Şöyle bir noktaya geleyim sizler için yine. Şu an ışığı gene az girdiği bir noktadayım. Şöyle yerler, düşen gölgeler, ot parçaları ve renk tonlamalarını görebilirsiniz. Hangisinin nasıl bir renk aldığını, hangisinin daha doğal, hangisinin daha gerçekçi bir renk aldığını. Sağ alt tarafta da Samsung Galaxy S sekiz Plus'ımız var. O da on iki megapiksellik bir ana kameraya sahip. F bölü bir nokta yedi diyaframı var. Optik görüntü sabitleyicisi mevcut. Şöyle bir de koşalım. Optik görüntü sabitleyicilerini böyle test ediyor oluruz şu anda. Şöyle benim gölgem. Gördüğünüz gibi dört telefonla da bu testi yapıyoruz. Dilerim görüntü işinize yarar. Görüşmek üzere.